Merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bomba gibi bir video çekiyorum. Normalde biliyorsunuz İzmir'de yaşıyorum. Şu an Bayındır'dayız. Bayındır'da çok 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 güzel bir sera buldum. Dolap hesapları karşıma çıktı aslında. Özel tür sardunyalara bakmaya geldik arkadaşlar. Fiyatlara inanamayacaksınız. Az çok siz de biliyorsunuzdur. En az 50 lira yani biliyorsunuz özel türler. Hemen şöyle başlayalım. Bu çınar yapraklı dekoratif olan, yaprakları dekoratif olan sardunyalardan. Bu ne kadardı? 50 lira mıydı?
50.
Burası 50. Bu 50 lira. Bu Rosalindalar dedi. Ben tam bunların şeyini bilmiyorum. 40 TL yazmışlar. Bunlar da özel tür galiba. Bu gül gibi olanlar falan var ya, onlardan galiba arkadaşlar. Şöyle devam ediyor. Burası aynı çeşit. O kadar mutlu oldum ki. Gerçekten çok çok güzeller. Ben size dolap adreslerini, Instagram adreslerini hep yazmaya çalışacağım. İnşallah sizler de oradan ulaşırsınız. Bu alacalı yapraklı olanlar. Şöyle beyaz yapraklı olanlar var. Bunlar 30 muydu?
20.
Burası 20 herhalde. Evet, 20 lira.
20 şu baştakiler 30.
Şunların yapraklarının güzelliklerine bakar mısınız? Çok güzeller. Çok özür dilerim de. Sesten <laughs> dolayı orada aynen çimleri biçiyorlar.
Ot biçimi oluyor.
Burası 20 liraydı herhalde.
Aşağı yukarı.
Aynen, buralar işte 20 lira 30 lira arkadaşlar. Bunlar yine dekoratif yapraklı aslında. Şöyle tam isimlerini bilmiyorum ben. İsimleri sizler daha iyi bilirsiniz. Çok güzeller, çok çok çok, fiyatları aşırı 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 uygun. 20 lira. Şöyle fiyatını göstereyim. 20 lira yazmışlar. Bunlar yine özel türler. Burası hep özel tür arkadaşlar. Şöyle göstermeye devam edeyim. Bunlar hep özel türler. Burası ne kadardı?
20 ila 30 değişiyor ya.
Aynen, burası ya 20 lira ya da 30 lira arkadaşlar.
Aşağı yukarı 20 ila 30 lira.
Bunlar da dekoratif yapraklı olanlar, biliyorsunuzdur siz de bunları. En az 50 lira. En az 50 lira. Ben size öyle söyleyeyim fiyatını arkadaşlar. Şöyle şunu da göstereyim. Şöyle. Bu sıra komple işte bu dekoratif yapraklı olanlar göstermeye çalıştım. 20 ile 50 lira arası değişiyor arkadaşlar fiyatları.
Bunlar da gül, bunlar da nadide.
Burası Rosalinda dedi abimiz. Cinsleri galiba bunların Rosalinda. Bunlar da özel tür sardunya yine. Bunlar da 50 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim çiçek yapılarını. Daha farklı normal sardunyalara göre sizler de anlarsınız zaten. Burası 50 lira. Bu gül sardunyalar 50 lira arkadaşlar.
Cananlar da gösteriyor.
Şöyle devam edelim.
Ceylan gözü sardunyalardayız. Bunlar 20 lira. Gerçekten 20 lira olduğuna ben de inanamadım. En az 25 lira her yerde görüyorum ben de. İzmir'de olmama rağmen 25 lira arkadaşlar. Hani siz de düşünemiyorum daha fazla yani. Hani buralar zaten toptancılara satıyorlar. Bu sardunyaları toptancılara satıyorlar. Türkiye'nin işte dört bir tarafına bu şekilde dağılıyor aslında. Ben dediğim gibi size Instagram adreslerini, dolap adreslerini yazayım. Sizler de iletişime geçin inşallah. Hem size de böyle bir işinize yaramış olur. Yani ben araştırıyorum, bakıyorum. Yani az çok biliyorum hani bu özel tür sardunyaların fiyatlarını sizler de biliyorsunuzdur. En az 50 lira, en az. Ona da küçücük bir fide gönderiyorlar yani bir dal gönderiyorlar. Bazıları hele köklenmemiş dal gönderiyor. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Burası hep ceylan gözü sardunyalar.
Güzelliklere bak, güzelliklere.
Şöyle devam ediyor buradan. Şöyle arayı göstermeye çalışayım size. Burada da yine çeşit çeşit bahçe çiçekleri galiba bunlar daha çok.
Süs yoncaları sanırım.
Şöyle göstereyim. Şöyle burası da rengarenk. Kocaman arkadaşlar da işte hepsini gezmemiz mümkün değil tabii. Aa, bu rengi de varmış. Burada sakız sardunyalar var. Bunlar da tahmini 20-30 lira arasıdır. Yani 30 liradan fazla olacağını hiç zannetmiyorum.
Üretici olduğu için adam uyguna veriyor.
Evet, burası üretici arkadaşlar. O yüzden bu kadar uygun büyük ihtimalle. Dediğim gibi bunlar hani toptancılara satıyorlar. Toptancılar daha satılacak yerlere götürüyorlar. Aradaki 3-4 kişi kar elde ediyor. Benim size gösterdiğim şu an abi kendi üretiyor, kendi satıyor. Diğer tarafta yıldız çiçekleri falan var. Daha diğer seralarını da gezmeye çalışacağım. Şimdilik burada kapatalım. Ben de bir kendime özel tür sardunyalar seçeyim. Şöyle kapatalım. Evet, buradaki seradan devam ediyorum. Arkadaşlar tekrar ismini söyleyeyim. Burası Bayındır'da, İzmir'den Bayındır'a giderken sağ tarafta kalıyor. Orlija serası. Instagram adresleri, dolap adresleri var. Onları galiba kız yönetiyormuş. Onların da ben adresini dediğim gibi videonun altına inşallah bırakayım. Gerçekten çok çok ilgilendiler. Çok çok yardımcı oldular. İşte dedik biz merkezden geliyoruz, birazcık uzak bizim oraya. İşte bize bir uygun fiyat verin falan dedik. Çok çok güzel de bir indirim aldık. İnşallah size aldığım özel sardunyalarımı da göstereceğim. Eve gideyim. Şöyle burada karanfiller var. Şurada sardunyalar var. O sardunyaların yanına bir geçelim. Normal.
Bodur sardunyalar bunlar. Şöyle pembe rengi buru. Şöyle içi birazcık kırmızı gibi. Burada daha değişik renkleri var. O gösterdiğim ilk baştaki sera yine aynı şeydi. Orlija'nın da. İşte kocaman devasa devasa seraları oluyor. Şeylerin, markaların diyeyim. Şurada petunyalar var. O araya da girelim. Şuradan şöyle çıkalım. Şöyle yanına yaklaşmamız gerekiyor. O tabelayı da gösterelim size. Burada petunyalar şöyle gidiyor. Çok güzel. Gerçekten çok çok da ilgilendiler. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özel tür sardunyalara ilginiz varsa özellikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle o sayfalarına bakın. Instagram sayfaları, dolap hesaplarına bakın. Oradan geçiş yok. Şu taraftan geçmemiz lazım. Bunlar galiba begonya. Evet. Bu gül begonyalar var ya, onlardan üretim yapmışlar. Burası böyle begonya.
Burası da buraya.
Tamam, oraya da geçeriz. Şöyle ablamızı rahatsız etmeyelim. Burada begonyalar. Şöyle oradan yine göstermeye çalışacağım. Böyle minik minik papatyalar şöyle gidiyor. O arada da şeker begonyalar vardı. Rengarenk. Şöyle askıda çiçekler var yine. Aa, orada sardunya serası galiba. Oraya girelim. Şöyle gösteriyorum. Orlija Botanik. Elifli yol ayrımı var. Oradan sonra ikinci sera diye bize dün tarif ettiler. Biz o şekilde geldik. Şöyle size mükemmel bir sardunya serası göstereyim. Burada sakız sardunyalar. Şöyle iki tarafımda da gidiyor. Şöyle gösterelim. Bu taraf bodur sardunya. Şunlar sakız sardunya mı, bodur sardunya mı? Sakız sardunya galiba bunlar. Biliyorsunuz bu sakız sardunyalar daha da böyle dallanıp budaklanıyor. Ama renkleri çok daha fazla çeşit de renkleri oluyor. Şu arkada gelincikler var, arada çıkmış. Şöyle beyazlı, pembeli. Böyle renkleri gidiyor. Şuradan geçmeye çalışacağız şimdi.
Şöyle geçelim. Burada yine petunyalar, mavişler. Ama bunlar böyle lila gibi, mor gibi olan mavişlerden. Galiba şunlar da mavişin beyaz hali, beyaz çiçekli hali. Şöyle rengarenk petunyalar gidiyor alabildiğine. Burada daha minik minik petunyalar. Şöyle. Şöyle gösterelim renklerini. Çok güzel. Gerçekten renkler çok güzel. Şu yan tarafa baktık mı?
O yan tarafa bakmadık.
Gel bir de oraya gidelim. Şimdi sonuna kadar gideyim de işte videoyu uzatayım şeyinde değilim. Videoyu kısa tutmaya çalışıyorum. Ben buraya özel tür sardunyalar için geldim. Zaten buradaki çiçekler Bayındır'da özellikle daha da uygun. İzmir'e göre de daha uygun. İzmir'e de Bayındır'dan geliyor arkadaşlar. Size o şekilde söyleyeyim. Bayındır Türkiye'ye ihraç yapıyor.
Yan sera da var. Burayı kısa da göstersen yan seraya da geçelim.
Şöyle burada üretim yapmışlar. İşte yıldız çiçekleri galiba. Tam arkaya kadar gitmemize gerek yok herhalde. İşte yetiştiriyorlar. Kendileri dikmişler. Büyük ihtimalle çeşit çeşit çiçekler var.
Gelincik sakızı alayım mı?
Her yerden de çıkmışlar. Çok severim gelincikleri.
Burada sardunya var. Ben karşıya geçelim istersen gel.
Aynen, orası da sardunya. Ben buradan geçebilir miyim? Yok, geçemem.
Oradan geç.
Geçemem, geçemem.
Geçemez misin?
Yine sardunya serası. Bunlar da yine bodur sardunyalar. Şöyle. Bunlar maviş oluyor herhalde ve gerçekten mavi renkteler. Şu sardunyaları da göstereyim. Renkler çok güzel, çok çok güzel. Şöyle gösterelim.
Ha, şunlar yaprak güzeller bak, yeni büyüyorlar.
Evet evet. Oraya geçelim. Orayı da göstereyim. Yaprak güzellerin olduğu taraf. Bu sardunyalar ceylan gözlerine 20 lira demişlerdi. Büyük ihtimal 20 liradır. Bakın. Bu mor olan maviş. Bu da mavi olan maviş. Şu da beyaz olan maviş. Beyazını da burada ilk defa gördüm.
İlerisi var.
Evet, ilerisi daha var. İç içe iç içe. Burada çok fazla sera var. Çok fazla. Öyle az uz değil gerçekten. Burada çeşit çeşit yaprak güzelleri var. Aşırı aşırı güzeller. Şu çeşitlere bakar mısınız? Şu minikleri göstereyim.
Bu minikler her yerde bulunmayanlardan. Her yerde yok yani. Şöyle burası yaprak güzeli. Diğer taraftakiler de semizotu çiçekleri mi oluyordu? Semizotu çiçekleri galiba. Buraya da girelim, buraya da bakalım. Ne var?
Farklı bir çiçek var.
Ha, bakalım.
Şu turuncu yapraklı ne?
Kalanşo bunlar.
Ha, kalanşo.
Evet, burası kalanşo. Şurada yine yıldız çiçekleri var. Şöyle size gösterelim. Turuncu. Turuncu kalanşo galiba. Yaprakları biraz farklı geldi ama çiçekleri aynı kalanşoya benziyor. Burada pembe renk var. İşte kırmızısı var. Şöyle alacalı bir rengi var. Şöyle gösterelim. Burada yine yıldız çiçekleri var. Dalyalar. Şöyle. Şöyle rengi çok tatlıymış. Tam kamerada belli olmuyor ama çok güzel. Bu tarafta da kalanşolar var yine. Rengarenk, çeşit çeşit renklerde, desenlerde. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Çok çok yavaş çekmemeye çalıştım. Dediğim gibi ben buraya özel tür sardunyalar için geldim. Hesaplarından yol tarifini aldım. Daha orası da mı var?
Var var.
Daha orası da varmış. Oraya da bakalım da her yere bakmış olalım. Yanlış tanıtım yapmayalım. Her yer çiçek, her yer. Kendileri de üretim yapıyorlar.
Asıl küpelileri göstermedik. Bir sürü küpeli var burada.
Ha, küpeli serasıydı değil mi burası?
Küpeli serası var burada.
Abi 30 çeşit küpeli getirdiğini söyledi. Dedi bu yıl 30 çeşit küpeli getirttim.
Bak burada aldım abi.
Şöyle renklerine bakalım. İçi bildiğiniz siyah. Şöyle zoomlamaya çalışayım. Siyah, bildiğiniz siyah. Dışı kırmızı, içi siyah.
Bir sürü çeşit küpeli var şu an burada. Bir sürü farklı farklı.
Şunun büyüklüğüne bakın. Şunun büyüklüğüne bakın. Kocaman kocaman. Bunların cinsleri galiba farklı oluyor. Açmamış ama tomurcuğun büyüklüğüne bakar mısınız? Devasa gerçekten. İşte bunlar da hep farklı farklı yapıları. Tomurcuklarından az çok anlayabilirsiniz. Mesela bunun tomurcuğu daha tombik. Bunun tomurcuğu daha uzun. Tomurcuk yapısından az çok anlayabilirsiniz büyüklüğünü, küçüklüğünü. Çeşit çeşit küpe çiçekleri, küpeli çiçekleri, bembeyaz olan da var. Şöyle bembeyaz olanlar da var. Rengarenk. Yani dediğim gibi hepsini tek tek göstermem mümkün değil.
Daha neresi var?
Şu bak, bak orada beyaz küpeli var.
Gösterdim onu.
Çok güzel.
Burası küpeli serası. Size öyle söyleyeyim. Bu sera küpelilere ait.
30 farklı çeşidi olduğunu söyledi. Burada yetiştirme, şu sol tarafta yetiştirme. Hem petunya hem sardunya.
Aa, evet evet. Burada minik minik sardunyalar.
Bir de şunlar mandavilla mı arkadakiler? Yok, Japon gülleri.
Japon gülleri, evet. Petunyalar.
Bir sürü.
Bunları büyük ihtimal yetiştirmek için böyle minik minik kendileri yapmışlar.
Evet, çoğaltmak için. Papatyalar var çeşit çeşit. Bodrum papatyası da var orada.
Evet.
Bu tarafta.
Çeşit çok fazla.
Arka tarafta da şeyler, bahçe bitkileri var. Orayı da gösteririz buradan sonra.
Oralara falan şey yaparsak. Şunun tatlılığına bak.
O ne? Telgrafa benziyor yani.
Mini telgraf. Mini telgraf.
Alalım mı?
Beğendin mi?
Güzel duruyor. Oradan gel.
Şöyle göstereyim.
Netle.
Büyük ihtimalle kendileri üretiyorlar burayı. Şöyle minicik minicik saksılarda özel tür sardunyalar. Kendileri üretiyorlar. Burası üretimhane büyük ihtimalle. Biz oraya girdik. Şöyle gösteriyoruz. Arka tarafa geçelim.
Burada bahçe bitkileri var.
Oraya tek tek göstermemiz mümkün değil de.
Yok, şöyle geniş açıdan şöyle bir gösterelim. Maksat fikir olsun.
Arazileri görüyorsunuz. Yani Bayındır zaten.
Oo. Oo.
Şurada özel türler vardı. Yine burada es geçemedim. Şöyle özel tür sardunyalar.
Arka tarafında ortanca var. Ha, özel türleri burada çoğaltıyorlar.
Şöyle farklı farklı. Evet evet. Çoğaltmak için burası.
Bunlar da ortanca bak.
Ortanca mı?
Ortanca bence bunlar. Çiçeklerinden belli.
Evet evet. Minik ortancalar üretiyorlar büyük ihtimalle yine.
Burası genellikle işte bahçe bitkileri.
Evet işte çamlardır, peyzaj için kullanılan bitkilerdir.
Çam türleri.
Çok çok büyük arkadaşlar. Zaten Bayındır dediğim gibi Türkiye'nin merkezlerinden işte bir Yalova var, bir de İzmir Bayındır var. Ben öyle biliyorum. Çok çok güzel. Zaten Bayındır'a gelince sağınız solunuz her yeriniz sera. Biz geçen sefer festival için gelmiştik ilk defa. Yani her yerde dediğim gibi sera. Ama özel tür sardunyalar için burayı kesinlikle tavsiye ederim. Çok çok güzel ilgilendiler. Çok da yardımcı oldular. Onlara da teşekkür ediyorum buradan videomu izlerlerse eğer. Videomuzu bugün burada bitirelim. Şöyle güzel bir manzarayla kapatalım videomuzu. Videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız bizi çok çok mutlu edersiniz. Videomuzu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Yine videomuzu paylaşırsanız sevdiklerinizle yine çok çok mutlu oluruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.